Amerika ve Avrupa hisselerinde satışlarla güne başlıyoruz. Banka hisseleri, Moody's'in bölgesel bankaların not indirimi haberi ve İtalyan bankalarına ek vergi planıyla değer kaybediyor. Çin'in zayıf dış ticaret verisi sonrası demir çelik, otomotiv, petrokimya ve yarı iletkenler gibi büyümeye duyarlı hisseler satıcılı. Sağlık ve enerji ise pozitif ayrışan az sayıda sektör arasında yer alıyor. Borsa İstanbul dünya piyasaları ile birlikte değer kaybediyor. Beyaz eşya, çimento, enerji, havacılık, otomotiv ve petrokimya gibi döngüsel hisseler satışta başı çekiyor. Banka ve sigorta hisseleri ise pozitif ayrışıyor. Ekonomi İstişare Kurulu sonrası finansmana erişim sorununun çözülmesinin 2 ayı bulabileceği, iç talebin yavaşlayabileceği ve ihracatın destekleneceği mesajları öne çıkıyor. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da negatif bir açılışa işaret ediyor. Satışın yabancı yatırımcı ağırlıklı olması ve güçlü sonuçları açıklayan şirketlerin pozitif ayrışmaması bizi tedirgin ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 7300 ve 7500. Beklentileri yenen Anadolu Efes ve Medical Park'ta pozitif, tahminlerini aşağı çeken Logo'da negatif tepki bekliyoruz. Beklentiye paralel zarar açıklayan Ereğli'de ise nötr tepki bekliyoruz. Güçlü sonuçları açıklayan ancak yurt dışı yolcu verisi zayıflayan Türk Hava Yolları'nda kar satışı görebiliriz. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Garanti, Migros, Turkcell ve Yapı Kredi.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.